Sektörün değerli temsilcileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türkiye Ürün İhtisas Borsası tarafından hazırlanan ürün fiyat endekslerinin tanıtım programında sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Üretime ve yatırımcıya yön verecek, hububat piyasasının gelişmesine katkı sağlayacak bu yeni uygulamanın sektöre ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Değerli konuklar, tarımsal ürün ticaretinin artmasıyla birlikte ürün borsaları da giderek gelişmeye başlamıştır. 2005 yılında çıkan lisanslı depoculuk kanunundan sonra ürün borsalarının sistemdeki yapısı daha da güçlenmiştir. 2017 yılında ise ürün borsalarını tek çatı altında toplayan Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın kurulmasıyla tarım ürünleri ticareti daha etkin bir konuma ulaşmıştır. Bildiğiniz üzere ürün borsası ile lisanslı depoculuk ayrılmaz birer parçadır. Adeta etle tırnak gibidir. Bu iki yapı ne kadar sıkı ve uyumlu çalışırsa üretimin ve kazancın güvencesi de o boyutta güçlenerek artacaktır. Bu sebeple bugün tanıtımını yapacağımız ürün fiyat endekslerine geçmeden önce lisanslı depoculuğun avantajları ve bu alanda ulaştığımız seviye hakkında bazı kısa bilgileri paylaşmak istiyorum. Lisanslı depoculuk sayesinde üreticimiz depo masraflarından kurtularak ürünlerini güvenli, sigortalı ve sağlıklı bir şekilde modern depolarda muhafaza ederek saklıyor. Böylece hasat döneminde arz yığılması nedeniyle oluşan fiyat düşüşlerinden daha az etkileniyor ve ürününü sonraki aylarda daha yüksek fiyattan satma imkanına kavuşuyor. Yine lisanslı depoya teslim ettiği ürün karşılığında aldığı ürün senediyle mahsulünü ürün borsasında elektronik ortamda daha geniş bir yelpazede çok sayıda alıcıya ulaştırabiliyor. Bizler de bakanlık olarak ilgili tüm kurumlarla birlikte bu sistemi geliştirmeye ve güçlendirmeye gayret ediyoruz. Kıymetli konuklar, ilk lisanslı deponun kuruluşu üzerinden geçen 10 yılda sağlanan destek ve teşviklerle bu sistem önemli bir gelişme gösterdi. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağladığı imkanlar sayesinde son 3 yılda hem lisanslı depo şirketi sayısında hem de kapasitede büyük artışlar oldu. Lisanslı depo şirketi sayısı 38'den 3.6 kat artarak 138'e ulaştı. Lisanslı depo kapasitesi ise 1.8 milyon tondan bugün itibariyle 4.2 kat artışla da toplam 7.7 milyon tona ulaştı. Ürün bazında ise hububat ile başlayan bu süreç baklagiller ve yağlı tohumlar, pamuk, fındık, zeytin, zeytinyağı, kuru kayısı ve Antep fıstığının da dahil olmasıyla giderek genişledi.
Bakanlık olarak Ticaret Bakanlığı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile yürüttüğümüz işbirliği sayesinde üreticilerimizi destekleyerek bu sisteme daha çok dahil olmasını ve ürünlerin daha fazla miktarda ürün borsasında işlem görmesi için gayret gösteriyoruz. Değerli katılımcılar, lisanslı depolarda ürünü muhafaza eden üretici, üretici birliği ve kooperatiflere ürün çeşidine göre ton başına depo kira desteği veriyoruz. Ayrıca kira desteği alan üreticiye 750 liraya kadar nakliye desteği ve 50 liraya kadar da analiz desteği ödüyoruz. 2015 yılında başlayan lisanslı depoculuk destekleri kapsamında bugüne kadar 5 yılda toplam 416 milyon lira destek sağladık. Bu desteğin %83'ünü yani 346 milyon lirasını ise son 3 yılda ödedik. Ayrıca üreticilerimizin lisanslı depolarda ürün teslimlerinde %2 zirai stopaj, %20 gelir ve kurumlar vergisi ile %2 SGK prim kesintisinden muaf olduğunda özellikle hatırlatmak isterim. Lisanslı depo yatırımlarına da örnek teşvik ve kredi imkanlarını sunuyoruz. Lisanslı depoculuk yatırımlarına Ziraat Bankası tarafından 50 milyon liraya kadar %50 faiz indirimli krediyi de sağlıyoruz. Yatırım teşvik sistemi kapsamında ise lisanslı depoculuk öncelikli yatırımlar kapsamındadır. Kıymetli katılımcılar, rekabetin ön planda olduğu bu çağda sadece üretmek yeterli olmuyor. O ürünü piyasaya en iyi şekilde sunacak, alış satış işlemini şeffaf bir ortamda yapacak, ulusal ve küresel seviyedeki gelişmeleri izleyecek bir sistemin, yani borsaların oluşması ve güçlenmesi vazgeçilmez derecede önemlidir. 2017 yılında tek çatı altında toplanan Türkiye Ürün İhtisas Borsası, tarım ürünlerinin kayıt altına alınıp alım satımın yapıldığı, hareketlerin takip ve kontrol edildiği bir yapıdır. Tabii burada özellikle üreticinin finansal sisteme erişimi ve entegrasyonu son derece önemlidir. Üretici ürününü lisanslı depoya teslim ettiğinde kendisine elektronik ürün senedi, kısa adıyla da ELÜS veriliyor. Üretici bu belgeyle ürünlerini istediği zaman satabiliyor. ELÜS sayesinde Ziraat Bankası'ndan 5 milyon liraya kadar sıfır faizli kredi kullanarak finansman ihtiyacını karşılıyor. Borsa sayesinde üreticiler mahsullerini sadece yerel piyasada değil, ulusal ve uluslararası pazarlarda ulaştırabiliyor. Tabii bu durum hem rekabeti hem de kazancı beraberinde getiriyor. Ürün ihtisas borsasında ürünler kaliteye göre sınıflandırılarak fiyatları belirlendiğinden bu yapının gelişmesi kaliteli üretimin artırılmasına da doğrudan katkı sağlamaktadır.
TMO tarafından alınıp satılan aynı kalitedeki bir ürün Edirne'de de Kars'ta da aynı kod ve grupları işlem görürken ürün ihtisas borsasında farklı izin kodları ile işlem görmekte ve bu durum piyasaların derinlik kazanmasını engellemektedir. Şimdi iyi giden her şeyden bahsederken biraz da aksayan işlerden de bahsetmemiz lazım. Yani bu işte dünya örnekleri var. Bu dünya örneklerinin üzerinden geçmek lazım. Onlar ne kadar izin kullanıyorsa mümkün mertebe bunları sadeleştirmemiz lazım. Eğer alt stok kodları ve diğer şeyler vermemiz gerekiyorsa bunlar verilebilir, bunlar takip edilebilir. Ama bana göre bu sadeleşme yapılmadan bu borsaların önündeki derinleşmeyle ilgili bazı problemlerimiz sürecek demektir. Bu sadeleşmeyi son 3 senedir ben arzu ettiğimi söyledim. Bu konuda hızlıca bir çalışma yapılması gerektiğine inanıyorum. Bu çalışmanın sonuçlandırılması halinde de ELÜS işlemlerinin derinlik kazanacak, ürün ihtisas borsası fiyat oluşumunda çok daha aktif rol alacak ve piyasa fiyatlarının daha şeffaf ortamda oluşmasında sağlanacağına inanıyorum. Böylece tarımsal ürünlerin fiyatlarında zaman ve mekan gibi faktörlerden kaynaklı farklılıklar telafi edilecek, tüketiciler bu ürünlere daha uygun ve reel rakamlarla ulaşabilecektir. Bakanlık olarak bu çalışmaya gerekli katkıyı sağlayacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Değerli konuklar, bugün tanıtımını yapacağımız ürün fiyat endeksleri tarım ürünleri piyasasına farklı bir boyut katacaktır. Bu endeksler ELÜS işlemlerini kullanarak tek veya grup halindeki tarımsal ürünlerin fiyat performansını ölçmek amacıyla tasarlanmıştır. Borsada işlem gören ELÜS'lerden oluşan endeksler, tarım ürünlerinin fiyat hareketleri hakkında üreticilerimiz ile gıda ve finans sektöründeki paydaşlarımıza daha fazla bilgi sağlayacaktır. Fiyat değişiklikleri daha kolay tahmin edilecek, analizler daha doğru yapılacak ve ürün performans ölçümlerinin etkin olarak kullanılması da sağlanacaktır. İlk olarak stratejik önemi ve likiditesi yüksek olan buğday, arpa ve mısır için de uygulanmaya başlamıştır. Bir gösterge aracı olarak kullanılabilecek bu endeksler sayesinde piyasanın anlık durumu şeffaf bir şekilde ortaya konulacak ve diğer yatırım ürünleriyle karşılaştırma imkanı da sağlanacaktır. Ayrıca tarımsal emtia piyasalarında Türkiye ile dünya arasındaki süreç yakından izlenebilecektir. Veri ve analiz anlamında tarım ürünleri ticaretinin gelişmesine önemli katkı sağlayacak bu sistemin güçlenmesi için bizler de bakanlık olarak gerekli desteği sağlayacağız.
Kıymetli katılımcılar, İnşallah pandemi sürecini uğurlamaya başlıyoruz. Bu dönemi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başarıyla yürüttük ve bakanlık olarak aldığımız tam 106 tedbir sayesinde gıda arzı ile ilgili hiçbir sorunla karşılaşmadık. Burada bunlardan bahsedip konuşmayı uzatmayacağım ama pandemi sonrasında birçok ülke gıda arz ve tedariki ile ilgili politikalarında da ciddi değişiklikler yapmaya başladı. Tarım ürünlerine yönelik dış ticaret sınırlamaları ve ek vergilerle birlikte gıda tedarik yapısı yeniden şekilleniyor. Bu çerçevede bizler de geleceğe yönelik öngörülerimizi doğru oluşturmalı, planlamalarımızı ve hedeflerimizi bu doğrultuda belirlemeliyiz. Önümüzdeki dönemde lisanslı depoculuk ve ürün ihtisas borsasının öneminin ben bir kat daha artacağına inanıyorum. Bugün tanıtımını yaptığımız ürün fiyat endeksleri de gıda arzı ve ticareti konusunda üretici ve yatırımcılara yol çizmesi ve öngörüler sunması açısından oldukça faydalı bir uygulamadır. Değerli katılımcılar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle hem artan tarımsal destekler hem de kapsamı genişleyen etkin müdahale alımları ile çiftçimizi memnun edecek üretici dostu politikaları bir bir hayata geçirdik. Hububattan fındığa, mısırdan kuru üzüme, incirden kayısıya kadar birçok üründe müdahale alımı yapıyoruz. Alım fiyatlarını hasat öncesi açıklayarak hem üreticimizi ezdirmiyor hem de piyasaya etkin şekilde müdahale ediyoruz. Tabii üretici dostu bu politikaların yanında TMO üzerinden lisanslı depoculuk sistemini de teşvik ediyoruz. TMO'nun 2016 yılında başlattığı lisanslı depolarda ELÜS yoluyla hububat alım satımı son 5 yılda büyük bir gelişme gösterdi. 2016'da 12 noktada alım yapılırken 2020 yılında 108 lisanslı depodan alım yaptık. 2016 yılında TMO toplam alımın sadece %5'i ELÜS kapsamındayken bu oran 2020 yılında %80'lere ulaşmıştır. Hedefimiz lisanslı depoculuk sisteminin ülke genelinde yaygınlaşmasıyla birlikte TMO'nun üreticiden yaptığı alımların tamamını lisanslı depolar üzerinden ELÜS yoluyla gerçekleştirmek. 2018 yılında üreticilerin TMO'ya ürün satışlarının kolay ve hızlı bir şekilde yapılabilmesi amacıyla lisanslı depolar, Merkezi Kayıt Kuruluşu, Ürün İhtisas Borsası ve TMO arasında bir otomasyon sistemi kurulmuştur. Bu sistemle beraber üreticiler lisanslı depoya teslim ettikleri ürünlerin TMO alım fiyatını anında görebilmekte ve isterlerse TMO'ya da satabilmektedirler.
Son olarak da şu hususu da özellikle belirtmek istiyorum. Salgın ve kuraklık nedeniyle ortaya çıkan durumu istismar ederek yem fiyatlarında oluşan aşırı artışa da müdahale ediyoruz. TMO üzerinden yem regülasyonu çalışmamıza da başlattık. Hasat nedeniyle Haziran ayında TMO'nun ara verdiği uygun fiyatlı arpa ve buğday satışına Temmuz ayında yeniden başladık. Bu uygulamadan yetiştirici, besici ve yem üreticilerinin tamamı faydalanacaktır. Besicilerimiz yem ham maddesi almak için TÜRKVET hayvan kayıt sistemine kayıtlı hayvan sayısı kadar TMO'ya başvuru yapabilirler. Besicimiz ve süt üreticimiz rahat olsun. Tedbirlerimizi aldık, almaya da devam edeceğiz. Yaptığımız tüm bu çalışmaların arkasında elbette saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. Onun tarıma ve ormana verdiği önem ve destek var. Cumhurbaşkanımız müdahale alım fiyatlarını belirlenirken çiftçimizi mağdur etmeyelim, hak ettiği fiyatı verelim diyerek üreticimizin hep yanında oldu. Aynı şekilde zatı devletlerinin desteğiyle son 3 yılda tarımsal destek miktarı %85 artışla 24 milyar liraya ulaştı. Buradan sizlerin huzurunda Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz tarım orman sektöründe dünyada önde gelen ülkeler arasında yer almaya devam edecektir. Değerli katılımcılar, tarım ürünleri ticaretinin gelişmesi lisanslı depoculuk ve ürün ihtisas borsasının da güçlenmesinden geçiyor. Bu alanda son 3 yılda hız verdiğimiz çalışmaları Ticaret Bakanlığı, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile yapacağımız işbirliğiyle daha da yukarılara taşıyacağımıza inanıyorum. Bugün tanıtımını yaptığımız ürün fiyat endeksleri uygulamasının üretici gelirlerinin artmasına, yatırımların büyümesine ve sektörün güçlenmesine büyük katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Kurban Bayramınızı şimdiden kutluyor. Bu çalışmada emeği geçen herkese teşekkür ediyor ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanım, sizleri kısa bir süre daha sahnede tutacağız. Günün anısına bir hatıra takdim etmek üzere Birlik Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu davet ediyoruz.